Evet arkadaşlar, bu videoda Kur'an'ın 193. sayfasının detaylı analiz okuyuşunu gerçekleştireceğim inşallah. Şimdi başlayacağım ama başlamadan yine önemli bir hatırlatmayı tekrar edeyim. Sizler de bu videoları gerek sosyal medyadan gerekse çevrenizden yüz yüze vesaire anlatarak çevrenizle bu videoları paylaşabilirsiniz. Dolayısıyla birçok insanın Kur'an öğrenmesine vesile olabilirsiniz. Yani bu büyük hayırdan geri kalmayın derim. Evet, şimdi başlayalım. <clears throat> Euzu Besmele'den başlıyoruz. Euzu Besmele'yi biraz daha hızlı geçiyorum. Sonra sayfayı detaylı anlatacağım inşallah. Başlıyorum. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu şekilde başlayalım. Neredeyiz? <clears throat> 193. sayfadayız. <clears throat> Bakın sayfa direkt ihfa tecvidiyle başlıyor arkadaşlar. İn derken cezim nunundan sonra F gelmiş. Bakın burada ihfa tecvidi var. İhfa tecvidi. İnfiru böyle okuyoruz. İnfiru hifafen. H'yı boğazdan fen derken bakın burada tenvin var. Sonra V gelmiş. O zaman burada idgam meal gunne tecvidi var. Gunneli bir şekilde bağlıyoruz. Hifafen ve sikalen ve cahidu derken tenvinden sonra bakın V gelmiş. Aynı şekilde burada da idgam meal gunne var. Yani az önce de var, az önce hifafen ve derken burada da vardı. Levve burada da aynı şekilde idgam meal gunne tecvidi var. İnfiru hifafen ve sikalen ve cahidu. Bu şekilde devam ediyorum. Bi emvalikum ve enfusikum derken bakın cezim nunundan sonra F gelmiş. O zaman burada da ihfa tecvidi var. İhfa yapacağız. Ve enfusikum fi sebilillah derken burada Allah lafzı var arkadaşlar. Allah lafzından öncesindeki harfin hareketi altta olduğu için Allah lafzı burada ince okunması gerekiyor. Bir de burada durak var. Duracağız. Duracağımız zaman burada en sonunda arkadaşlar meddi arız tecvidi var. Bu sebepten ne yapacağız? Sadece bir elif uzatarak duracağız. Neden sadece bir elif? Çünkü hadır usulünde okuyoruz. Devam edelim. Z peltek ve ince ve çeker işareti var. Bir elif miktarı uzatıyor. <clears throat> Zalikum hayrul leküm. Ha boğazdan. Ru derken, run derken bakın burada tenvin var. Sonra lam gelmiş. O zaman burada idgam bilagunde tecvidi var. Ne yapacağız? Burayı ru diye okuyoruz. Bu lamı da şeddeli okuyoruz. Rulle. Bu şekilde. Hayrul leküm. Devam edelim. Bakın in derken de kün derken de burada iki tane ihfa tecvidi ard arda gelmiş. İki tane ihfa ard arda gelmiş. Ne yapıyoruz? Şöyle okuyoruz. İn küntüm. Bu şekilde. Boğazdan ta'lemün deyip durduk. En sonda medde arız tecvidi var. Ne yapıyoruz? Hadır usulünde okuduğumuz için sadece bir elif uzatıp öyle duruyoruz. Devam edelim. Lev kâne aradan derken ara boğazdan dan derken bakın tenvin var, sonra ka gelmiş. O zaman burada ihfa tecvidi var demektir. İhfa yapmamız gerekiyor. Aradan Garibevve derken burada da ihfa var. Özür dilerim. İdgam meal gunne tecvidi var. İdgam meal gunne. Ne yapacağız? Gunneli bir şekilde bağlıyoruz bu vav harfine. Garibevve bevve seferanka derken burada da ihfa tecvidi var arkadaşlar. Ve seferan ran qasidelle derken bakın tenvinden sonra lam gelmiş. Yani lam elif harfi diyebilirsiniz ama arkadaşlar lam elif harfi iki harften meydana geliyordu. Unutmayın. Sağdaki lam harfi, soldaki elif harfi. Şu üstün sağdaki lam harfine ait. Dolayısıyla bu şeyden D harfinden sonra lam harfi gelmiş olarak kabul ediyoruz. Tamam, peki ne var arkadaşlar? İdgam bila gunne tecvidi var. Gunnesiz bir şekilde bağlıyoruz. Yani şu L'yi şeddeli okuyoruz. Burayı da D diye okuyoruz. Delle bu şekilde. Qasidelle le uzatmıyor tabi, bağlanıyormuş. Qasidelle tebe'uke bu şekilde. Qasidelle tebe'uke velakin derken bakın cezimli nun var, sonra B gelmiş. O zaman burada ne var? İklap tecvidi var. Ne yapacağız? İklap yapacağız. Yani dudaktan bir elif miktar tutacağız. Yani şöyle. Velakin ba'udet kim ba'udet aleyhimuş-şukkah deyip durduk. Durak var, duracağız. Bakın duracağımız zaman son harf bu şekilde T gelirse ne oluyordu? İki nokta iptal. Burada sadece H harfi kalıyordu. İki nokta iptal oluyordu. Bir de arkadaşlar genel kural neydi? Ayet veya durak sonunda duracağımız zaman son harfin harekesi cezme dönüşürdü. Dolayısıyla burada cezimli H var. Öyle duruyoruz. Aleyhimişşukkah bu şekilde. Devam edelim. Ve seyyah yah boğazdan yahlifune billahi derken Allah lafzı burada ince okunması gerekiyor. Çünkü öncesindeki harfin harekesi altta. Yani Allah lafzının alttan giriş yapılıyor. Dolayısıyla ince okunacak. Billahi levisteda'ne da' bu şekilde. Levisteda'ne. Devam edelim. Le haracna ma'akum deyip durduk. Son harf cezimli. Devam edelim. Yuhlikûne enfusehum. Devam edelim. Vallahu ya'lemu boğazdan ya'lemu innehum. <laughs> Şeddeli nun var mutlaka arkadaşlar bir elif miktar tutuyoruz. Nun ve mim harfi şedde alırsa mutlaka bir elif tutulur. Unutmayın. Şurayı söyleyeyim tekrardan. Burada Allah lafzı kalın okunacak. Çünkü öncesindeki harfin harekesi üstten bağlanıyor Allah lafzına. Vallahu ya'lemu innehum lekâzibun. Zi peltek ve ince. Bün derken burada medde arız tecvidi var. Ne yapıyoruz? Hadrosunun okuduğumuz için sadece bir elif uzatıp öyle duruyoruz. Devam edelim. A boğazdan Allah lafzı burada kalın okunacak. Çünkü öncesindeki harfin harekesi üstte. Yani Allah lafzından üstten giriş yapılıyor. Afallahu ank. Bakın burada da yine cezimli nundan sonra K gelmiş. Burada ihfa tecvidi var. İhfa yapacağız.
Son harfte duracağımız için cezimli oluyor. Yani burada nasıl duruyoruz? Ank. Bu şekilde. Lime ezinte. Zi peltek verince burada da ihfa tecvidi var. İhfa yapıyoruz. Lime ezinte lehum hatta ha boğazdan hatta yetebeyyene lekellezine zi peltek verince zine sadaku ve boğazdan ve ta'lemel kâzibin deyip durduk. En sonunda meddi arız tecvidi var. Ne yapıyoruz? Hadr usulünde okuduğumuz için bir elif uzatıp öyle duruyoruz. Devam edelim. La, bakın burada bir elif uzatıyor. La, yani şu üstünlüğe ait. Lam elifin sağında kalan lam harfine ait. Lam elifin sonundaki elif ise hareketsiz elif olduğu için L bir elif uzatıyor. Ben bir de pratik bir bilgi söylemiştim arkadaşlar. Neydi o bilgi? Eğer ki lam elif harfi sadece bir tane hareke alırsa orada mutlaka bir elif uzatın. Yani aynı burada olduğu gibi bakın sadece üstün almış. O zaman burayı mutlaka bir elif uzatıyoruz. La, devam edelim. Bakın cezimli elif var. Nasıl okunuyordu? La yestezinu te bu şekilde. La yestezinu zi peltek verince zinu kellezine yu'minune. Bakın böyle cezimli elif böyle okunuyor. Yu'minune billahi. Billahi derken Allah lafzı burada ince okunacak. Çünkü öncesindeki harfin harekesi altta. Yani Allah lafzına alttan giriş yapılıyor. Billahi vel yevmil ahiri. Bir elif uzatıyor, çeker var. Ahiri en derken cezimli nun var. Sonra y gelmiş. O zaman burada ne var? İdgam meal gunne tecvidi var. Gunneli bir şekilde bağlıyoruz. En yucahidu bi emvalihim. Devam edelim. Ve enfusihim derken cezimli nundan sonra f gelmiş. O zaman burada ihfa tecvidi var. İhfa yapacağız. Ve enfusihim. Devam edelim. Vallahu derken Allah lafzı burada kalın okunacak. Çünkü öncesindeki harfin harekesi üstte. Yani Allah lafzına üstten giriş yapılıyor. Vallahu alimun. <coughs> A boğazdan alimun derken tenvin var. Sonra B gelmiş. O zaman burada iklap tecvidi var. Ne yapıyoruz? Bir elif miktarı dudaktan tutuyoruz. Yani şöyle bakın. Alimun bil muttaqin deyip durduk. En sonunda burada medde arız tecvidi var. Ne yapıyoruz? Hadr usulünde okuduğumuz için sadece bir elif uzatıp öyle duruyoruz. Devam edelim. Şeddeli nun var. Mutlaka bir elif miktarı tutuyoruz. İnnemâ yestezinu derken bakın yine cezimli elif var. Böyle okunuyor. Yes, Z'ye peltek, Z peltek dikkat edin. Yestezinu kellezî la. La bir elif uzatıyor yine, unutmayın. Pratik bilgiyi unutmayın arkadaşlar. Lam elif harfi sadece bir tane hareke alırsa o zaman bir elif uzatılır. La yu'minune. Bakın cezimli elif böyle okunuyor. Yu'minune billahi derken Allah lafzı burada ince okunacak. Çünkü öncesindeki harfin harekesi altta. Yani Allah lafzına alttan giriş yapılıyor. Billahi vel yevmil ahiri. Bir elif uzatıyor. H boğazdan. Ahiri ver. Bakın ra harfi cezim almış. Ra harfi cezim aldıysa ince kalın okunması neye bağlıydı? Öncesindeki harfin harekesine bağlıydı. Öncesindeki harfin harekesi üstte. Yani ra harfine üstten giriş yapıldığı için ra harfi kalın okunacak arkadaşlar. Unutmayın. Ama V ince, unutmayın. Ver.
Vertâbet kulûbuhum fehum fi raybihim yeteraddedun. Bu şekilde en sonunda medde arız tecvidi var. Ne yapıyoruz? Hadır usulü okuduğumuz için bir elif uzatıp öyle duruyoruz. Devam edelim. Velev eradul huruce, hu boğazdan huruce le e'addu. Bakın lam elif harfi iki hareke almış arkadaşlar. Şu üstün neye ait? Lam elifi sağında kalan lam harfine ait. Şu üstün neye ait? Lam elifi sondaki elif harfine ait. Yani nasıl okunuyor burası? L, E, addu. Addu. Bu şekilde. L, E, addu. Lehü. Buradaki hü uzatılıyor arkadaşlar. Neden uzatıyor? Hatırlayın kural neydi? Eğer H'den öncesindeki harf harekeli ise hü uzatılırdı. Lehü uddete ve lakin derken <coughs> cezimli nun var. Sonra K gelmiş. O zaman burada ihfa tecvidi var. İhfa yapacağız. Velakin kerihallahu derken Allah lafzı burada kalın okunması gerekiyor. Çünkü öncesindeki harfin harekesi üstte, yani Allah lafzına üstten giriş yapılıyor. Dolayısıyla kalın okunacak. Kerihallahün. Hün derken bakın cezimli nun var, sonra B gelmiş. O zaman burada iklap tecvidi var. Ne yapacağız? Bağlayacağız. Dudaktan bir elif tutacağız. Kerihallahum bi'asehum. S peltek ve ince. Bi'asehum fesebbetahum. S peltek yine burada. Peltek ve ince. Fesebbetahum ve qîle laq derken bakın burada K harfi cezim almış. O zaman burada kalkale tecvidi var. Hafif bir vurguluyoruz boğazdan. Ve qîle laq a'udu boğazdan a'udu me'al qa'idin deyip durduk. En sonunda meddi arız tecvidi var. Ne yapıyoruz? Hadır usulünde okuduğumuz için bir elif uzatıp böyle duruyoruz. Lev haracu ha boğazdan haracu fiküm küm derken bakın burada ne var? İdgam misleyin tecvidi var. Mimle yapılan idgam misleyin olduğu için ne yapıyoruz? Bir elif tutuyoruz. Fiküm mezadüküm. Z keskin. Mezadüküm. Yani burada idgam misleyin şöyle küçük bir bilgi vereyim. Hatırlayın idgam misleyin tanımı neydi? Bir harf cezimli olup sonra aynı harf harekeli olarak gelirse idgam misleyin oluyordu. Eğer ki idgam misleyin mimle yapılırsa o zaman bir elif tutuyorduk. Fiküm mezadüküm illa, bakın bir elif uzatıyor. Habelevve derken tenvinden sonra V gelmiş. O zaman burada <coughs> idgam meal gunne tecvidi var. Gunneli bir şekilde bağlıyoruz. Habelevve le vel. Tabi burayı uzatmıyoruz arkadaşlar. Bakın niye? Şimdi normalde burayı uzatmamız lazım. Çünkü hatırlayın pratik bilgi neydi? Lam elif harfini tek bir harekeli görürseniz bir elif uzatın demiştim. Sadece bir tane hareke almışsa bir elif uzatın demiştim. Ama burada gasr yazıyor. Ne demek gasr? Tam üzerindeki harfi uzatma demek. Dolayısıyla burayı L diyoruz sadece. Ve le evda'u bu şekilde. Habe, burada da idgam-ı alguneyi unutmayalım. Habe Evvele evda'u boğazdan hilalekum hay boğazdan buradaki L uzatıyor. Hilalekum. Devam edelim. Yeb yeb derken B harfi bakın cezim almış. Burada o zaman kalkale tecvidi var. Hafif bir vurguluyoruz. Yebğûnekümül fitne deyip durduk. En sonunda arkadaşlar iki nokta iptal oluyor. Yani bu şekilde T gelirse ayet veya durak sonunda duracağımız zaman ne oluyordu? İki nokta iptal. Burada sadece H kalıyor. Bir de genel kural neydi? Son harfin harekesi her zaman cezime dönüşür. Dolayısıyla burada cezimle H kalıyor. Fitne. Böyle duruyoruz. Devam edelim. Ve fîküm semmâ'ûne lehum. Şeddeli mim var. Mutlaka bir elif miktar tutuyoruz. Ve fîküm semmâ'ûne lehum. Vallahu. Allah lafzı burada kalın okunacak. Çünkü öncesindeki harfin harekesi üstte. Yani Allah lafzına üstten giriş yapılıyor. Vallahu alimun. A boğazdan limun derken tenvinden sonra B gelmiş. O zaman burada ne var? İklap tecvidi var. Ne yapacağız? Bir elif miktar tutacağız dudaktan. Va peltek ve kalın. Alimun bizzalimin. Min derken burada arkadaşlar <coughs> en sonunda medde arız tecvidi var. Ne yapıyoruz? Hadrosunda okuduğumuz için bir elif uzatıp öyle duruyoruz. Evet, sadakallahu azim diyoruz. Bu dersi bitiriyoruz. Bir sonraki derste görüşmek üzere.